Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi slime yapacağız. Şimdi size malzemelerimi göstereceğim. Bir tane mor slime jeli, olmazsa olmaz boraks ve pofuduk olması için bir de tıraş köpüğü ve burada da kasem ve kaşığım var. İlk olarak slime jeli başlıyorum. Mor slime jelimden. Hemen açalım ve dökmeye başlayalım kutumuza. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel. Bu slime jelini kırtasiyelerde bulabilirsiniz. <laughs> Çok güzel ses çıktı. Arkadaşlar burada kırtasiyelerde istediğiniz renk var. İsterseniz sim de alabilirsiniz. Şimdi bunu böyle akmasını bekleyelim. O zamana kadar tıraş köpüğü sıkalım. Çalkalayalım ilk. Evet. O zaman sıkalım. Evet, bu kadar yeter. Şimdi o zaman karıştıralım. Biraz daha. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha karıştırıyoruz. Yandakileri almayı unutmayalım. Böyle. Şimdi boraksa geçiyoruz. Boraks çok olmasın, yoksa biraz sert olabilir. 2 damla falan. Evet, bu kadar. Şimdi karıştıralım. Evet. Evet, boraksa geçtik bile. Şu anda oluyor. Evet, şimdi arkadaşlar biraz daha kıvamına getirdik. Şimdi elime alabilirim. Kaşığımı şöyle bırakıyorum. Şimdi alıyorum.
Evet arkadaşlar, istediğim kıvama geldi. Birazdan elime alacağım. Şimdi elime alalım. Gördüğünüz gibi muhteşem. O kadar güzel ki çok güzel de sesler çıkıyor. Oha. Çok beğendim arkadaşlar. Siz de benim gibi slime yapmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.